Aşkım dümdüz hızlı, dümdüz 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 dümdüz, soluna biraz, kendi soluna biraz. Evet dümdüz dümdüz, hızlan hızlan hızlan, dokun dokun, sağında, solunda, kendi solunda. Evet ananası al oradan. Çubuğunu çıkar at. Dümdüz geri gel bana. Dümdüz koş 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 koş. Evet çok iyi.
Tahterevalli ne oldu?
Aa yok, kendi sağın, kendi sağın. Özür dilerim. Düz git, düz git. Geldin tatravalliye, biraz sağa geri. Önündesin, yokla. Evet tamam, şimdi adımını at. Düz devam et. Çok geri. Biraz bana doğru. Yüzük parmağına gel. Tamam in in. Evet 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 evet. Tamam yüzük parmağın, yüzük parmağın, yüzük parmağın, yüzük parmağın. Ayağınla yokla. Tekerlerdesin. 3 tane var. Ona bas, önüne bas. Önüne bas. Geri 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 geri. Evet, aşkım geri.
Yine bir halk oyunları.
En arkan, en arkan, evet. Tamam çık oradan, gel dümdüz gel dümdüz gel dümdüz gel. İkiye böl onu, ver bana çabuk, ısır, yaklaş yaklaş. Tamam.
Nasıl?
Evet, solun, solun. Arkaya geri. Geri gel.
Geri mi?
Geri gel. Aşkım geri gel, solun.
Geri mi? Duymuyorum seni.
Kendi sağın, kendi sağın, kendi sağın, geri gel, kendi sağın, kendi sağın. Kendi sağın, evet dokun, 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 evet orada.
Nereye, sağa mı?
Çubukları at, tam geri dön, tam geri dön. Düz, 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 dokun ayağınla. Geri gel, geri gel, geri gel. Dokun ayağınla, geri gel, geri gel.
Hayır, tam geriden baştan.
Hayır, baştan, en baştan, tamam şimdi.
Evet.
En baştan çabuk ol, çabuk ol, en baştan. En baştan, evet çık, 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 çık. Hızlı, hızlı, yürü, yürü, düz, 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 düz. Devam et, devam et, hızlı çık. İn, in. Kendi sağın, kendi sağın, kendi sağın, kendi sağın. Ay, solun, özür dilerim. Kendi solun, kendi solun. Geri gel, geri gel, geri gel, geri gel, geri gel. Arkaya, arkaya, geri gel, geri gel. Kırmızı, evet orada. Tamam sağın. Evet oradan çık. Gel, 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 gel. Tamam, ha. Tamam. Tamam. Ha. Tamam.
Bitti.
Yapmış olabilirler.
Gözlerini açabilirsin Kerem. Adam nasıl bastı ayağı?
İlker Bey'in ayağını çok kötü bastın aşkım.
Çok özür diliyorum.
Hiç önemli değil.
En baştan çabuk ol. Ay çok heyecanlıyım.
Hangi ayağınız?
Sağ ayağım feda olsun.
Öpeyim geçsin mi?
Estağfurullah, olur mu öyle şey? İddia 145.
Hadi inşallah.
Dilek ve Kerem'in yaptığı
Evet.
Klasik şakadır ya.
Çok cool. Evet İlker Bey.
Ne diyorsun oğlum filan.
Gözlükleri değiştirsek ben daha hızlı yapardım sanki.
İddia 145 Dilek ve... Ayağım çok acıyor ya.
Öpeyim geçsin diyorum size İlker Bey.
Abi ne alakası var ya?
Of çok...
Görmüyor musun abi diyor.
<laughs>
İddia 145 Dilek ve Kerem'in yaptığı 100.
Kerem'in eli çürüdü şu anda. O kadar sıkıyorum ki.
Allah. Bu daha mı yakışır bana?
Uhu.
Bir de araba anahtarı lazım, masaya koyayım.
İlker Bey, takayım koluma ne olur.
Efendim?
Koluma takayım o anahtarı.
Anahtar? Ha inşallah. Ama ayağım... Abi ne yapıyorsunuz ya? İddia 145 Dilek ve Kerem'in yaptığı kaç doğru unuttum. 129. Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız.
Bakın gerçekten çok önemli.
Evet, kesinlikle.
İddia 140 saniye.
Evet.
Sizden tempo istiyorum.
İnşallah.
Ve 5.
Hızlı olacaksın İbrahim. Sağa doğru. Aferin. Koş, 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 koş. Sol, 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 koş, koş. Sola doğru, sola doğru, koş, sola doğru, sola doğru, sola doğru. Git, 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 git. Tamam, elini uzat, elini uzat. Aşağıya, aşağıya, elini uzat. Yukarı dön, sola dön, sola dön. Dönsene sola.
Sol.
Sola, sola, elini de aşağıya. Orta masanın önündesin. Al onu, al. Hayır, içindekini al, içindekini al. Çubuğu çıkart. Çıkart, çubuğu al.
Tüm restorana servis yapacakmış gibi.
Dökme onu, çubuğu çıkart. İbrahim, zaman harcıyorsun. Gel sola doğru, sola doğru. Senin soluna doğru, senin soluna, senin soluna.
Sağ.
Sağ, tamam, sağa git, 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 git o tarafa doğru. Sağa git, sağa git, sağa git. Sağa git İbrahim, sağa git.
Sağ burası.
Koşarak git, koşarak git. Sağa git, sağa. Hayır, ileri, ileri, sağa. Sağa, sağa. Senin sağın nerede?
Burada.
Tamam, git sen o tarafa. İleriye, ileriye. Önüne dikkat et. Git, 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 git.
Evet.
İbrahim git. Git. Öne doğru git, öne doğru. Sağa git, sağa git, sağa git. Hayır. İbrahim sağa gider misin?
Rampa tarafından.
Efendim?
Tamam, taklavelliye gidiyorsun. Sağa, sola dön.
Sola.
Sola dön. Ya arkadaşım önüne gelsene.
Böyle mi?
Evet gel. Sağa dön, sola dön. Dön. Ayağını tekme at ayağına. Oraya tekme at. Tekme at.
Evet.
Ha, öne doğru gel. Evet, oradan bas. Yukarı doğru. Çık yukarı. Taklavelliye çık. Sola, sağa, sağa, sağa. Evet, in aşağı. İn.
Korkma gel. Yanıma gel, sesime gel. Sağa tut. Şimdi tekerlere git, sola git, sola git, sola git.
Tekerlekler.
Tekerlere git, tekerlere git. Tamam, içine gir.
Nerede tekerlek? Evet.
Gir onların içine, hepsine. Evet, evet. Şimdi öbürküne bas.
Girdin mi?
Bas, çık oradan.
Evet tamam.
Gel yanıma. Gel. Yedir balonu, çabuk, çabuk yanıma gel, yanıma gel. Sesime gel, sesime gel, sesime gel.
Neredesin?
Hı.
Ne güzel bir sessizlik oluyor değil mi tam burada?
Evet.
Git.
Düz düz koşuyorum.
Düz koş, sağa, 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 sağa.
Sağ.
Dikkat et, dikkat et. Koş, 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 sola, sola, sola. Sola koş, sola koş.
Sol burası.
Koş, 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 koş İbrahim git. Tamam önünde, önünde, önünde al onları.
Bunlar mı?
Tabağı alma, tabağı alma. Çilekleri al, çilekleri çıkart onun içinden. Çabuk ol, çabuk ol.
Çıkartıyor muyum?
Dökme.
Tamam mı?
Tamam düz git, düz git, düz git. Sola, sola, sola. Sağına, sağına, sağına. Senin sağına, senin sağına.
Pompa tarafından
Sağına, sağına, sağına.
Bu.
Hayır, hayır, ileri git, ileri tamam. İbrahim sağına gider misin? Sağ, sağ, sağ. Arkana dön, arkana dön, arkana dön.
Evet.
Dön, sağa git. Ya sağa git, sağa, sağa. Git sağa git, tamam git, git. İbrahim gider misin?
Evet.
Sağa gitsene.
Sağ böyle mi gidiyor?
Tamam orası işte, git oraya.
Evet.
Git, git, git.
Evet.
Çık üstüne onun.
Evet.
Çık. Çık onun üstüne. Çabuk ol. Düşme sola.
Böyle mi gidiyorum?
Sağına git, sağına git, sağına düşersin oradan.
Heh.
Evet, evet, evet hadi.
Dur.
Çık çabuk ol. Çabuk. Koş buraya gel. Oradan sağına git, sola git. Özür dilerim. Tekerlere git, tekerlere git.
Nerede tekerlek?
Evet, evet, evet. Gir içine. Tamam oradasın, oradasın. Gir şunun içine.
1, 2,
Gir. Öbürkü arkandakini unuttun. Arkandaki. Bir tane.
3.
Evet, evet onu öbürküne, öbürküne.
Tamam mı?
Hayır. Arkaya git. Heh. Çık oradan. Gel yanıma. Ver şunları. Ver çabuk yanıma gel. Sesime gel.
Geldim, geldim.
Hı. Hı.
gözlerini açabilirsin İbrahim.
Ay bu ne ya?
Abi bu ne stres ya. Böyle <laughs>
Gel.
pompa diyorsunuz ya. Gözüm kapalı ne pompası diyorum. Pompaya gel. Pompa nerede? Ne bileyim ben.
<laughs>
Gülay oradan zaten ciyak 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 ciyak.
Ay ölüm ya.
Korkudan var ya nereye gittim, ne yaptığımı şaşırdım.
Yukarı dön, sola dön, sola dön. Dönsene sola. Sağa, sağa. Senin sağın nerede?
Burada.
Tamam gitsene o tarafa. Tamam takravalliye gidiyorsun. Sağa, sola dön. Sola dön. Ya arkadaşım önüne geçsene. Sağına, sağına, sağına.
Bu.
Hayır, hayır ileri git, ileri tamam. İbrahim sağına gider misin? Git sağa git tamam git git İbrahim gider misin?
Evet.
Sağa gitsene. Sen şimdi bak o geçtiyse yapamadıysan sen şimdi gör.
Tamam, araya sizi alalım. Şöyle gel.
Abi ben bir çeyrek yumruk yedim zaten hala kendime gelemedim. Masamı alıp geliyorum.
Tamam.
Bir saniye. Masamı pompalayıp geliyorum.
İddia 140.
140 yapmamıştır değil mi?
Gülay ve İbrahim'in yaptığı baş tarafı 1, son tarafı 0.
Nasıl? Ana.
İddia 140. Gülay ve İbrahim'in yaptığı 100.
Cidden mi?
Böyle bir şey olabilir mi ya? Ya
Daha bitmedi.
Ay.
böyle bir şey olabilir mi ya?
Ay kalp krizi geçireceğim lütfen.
Yok yine 100. 100.
100.
Çok mu? <laughs> Hadi canım.
70.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Yapma ya.
Bu şu demek sevgili Dilek ve sevgili Kerem. Şu görmüş olduğunuz arabanın sol ön tekeri sizin.
Araba geç.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.